Bu isim toplumumuzda yaygın kullanılıyor. Eğer yanlış ise bu isme sahip olanlar değiştirmeli mi? Evet, Allah'ın esması konusunda edep budur. Abdülkuddüs koyar işi bilenler. Kuddüs koymazlar. Onun için Kuddüs ismi olanlar ya Abdülkuddüs desinler ve dedirsinler ya da değiştirsinler. Allah'ın esması konusunda edep budur. Hazreti kelimesi de bir kutsama anlamı mı taşımaktadır? Hayır, Hazret hazır demektir. Hazır demektir ve e, kullanılış itibariyle bir saygı ifadesi olmuştur. Saygı ve sevgi ifadesi olmuştur. Dolayısıyla o sevgisiyle hazır, yani onu seviyorum, sevgisi gönlümde hazır manasına alabiliriz. Bu bir kutsama ifadesi değildir. Hocam, yani bu tip şeyleri de eğer dilimizden atmaya kalkarsak insan kekeme olur. Anlatabiliyor muyum? Yani kekeme bir dille hiçbir şey konuşamazsınız. Her şeyden böyle kuşkulanmaya da gerek yok. Böyle bir paranoya ya da gerek yok. Onun için yani elbette ki saygı ifadesi esastır. E, Efendimiz'e saygı duymayacağız da kime duyacağız Allah aşkına? Peygamberimize biz ennebiyyü evlâ bil mu'minin min enfusihim. Nebi müminlere nefislerinden daha evladır. Efendim bana canımdan daha öncelikli olan Allah Resulüne saygı duymamdan daha doğal ne olabilir ki? Saygı ile tanrılaştırmayı, saygı ile fetişleştirmeyi ayırmak lazım. Hocam beşinci sınıfta temel bir temel bilgiler, din bilgiler dersinde Allah'ın zatı ve subuti sıfatları konusu ıı, var. Bunu anlatırken ciddi zorluk yaşadım ama çocuklar soyut düşünecekleri için kafaları karıştı. Bunu nasıl çözebilirim? Aslında problem bu temel dini bilgiler kitabını anlatan yazanların kafasında. Bu Allah'ın zati ve subuti sıfatları meselesi üçüncü Hicri asırda kelamcıların icat ettiği ve kısmen de Yahudi ve Hristiyan ilahiyatından intikal ettirilmiş bilgilere dayanır. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla Allah'ın esması sıfatıdır. Kur'an'da geçen esması. Bunun dışında bir zati ve subuti sıfatlar dizmek, koşmak kelamın konusu olabilir, dinin değil. Anlatabiliyor muyum? Teolojinin konusu olabilir. Teolojinin konusunu getirip de din bilgisi diye çocuklara öğretmenin alemi var mı? Hele hele bu konuda henüz körpe zihinleri olan ve henüz daha yeni düşünmeye başlayan çocuklara nasıl altyapı ister? Kelamcılar zor anlıyor bunu, anlamıyor hatta. Çocuğa nasıl anlatacaksın sen? Anlatabiliyor muyum? Nasıl anlatacaksın? Onun için bakınız bu sıfatlar içerisinde işte Kur'ani olan var, olmayan var.
Anlatabiliyor muyum? Bu Kur'an'ı olan var, olmayan var. Hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin. Efendim, buyurun tekvin. E, kelami bir sıfattır. Anlatabiliyor muyum? Tekvin. Kur'an'da bu, böyle bir isim var mı? Yok. Peki nereden çıkarıyorsunuz? Anlatabiliyor muyum? Yani e, çocukları kelamın e, hasımlarla polemiklerinde ortaya atılmış argümanları çocukların körpe zihinlerine taşımak çok yanlış bir şey. Onun için din bilgisi kitapları yazılırken özellikle sade ve saf Allah inancı verilmelidir. Siz onları onlardan mükellef tutmayın çocukları. Siz onları bir kenara bırakın. Kur'an'daki esmayı çocuklara sıfat olarak takdim edin. Yani çocuklar Allah'ı Allah'tan öğrensinler. Yahu insan kendi evladına bile tek başına isim koydurmuyorlar değil mi? Koyun da bir görün hanımdan yediğiniz zılgıtı. Ha, hocam siz yediniz mi? Yok, hamdolsun yani. Biz biz efendim isim koyarken e, isimleri işte şunun adı bunun adı olsun değil, e, büyüklerimizin efendim yani bize ışık tutan insanların e, ismini önceledik. Anlatabiliyor muyum? Bu anlamda e, Allah'a nasıl isim koyacaksın? Yani haşa. Yani isimleri ebeveynler koyar. Efendim, Allah'a nasıl isim koyacaksın? Rabbim kendisine ismi kendi koyar. Bitti. Evet. Tavsiyelerim bu. Nisa suresinin yetmiş beşinci ayeti kerimesinde her nerede olursanız olun ölüm sizi bulur. Evet. Eynemâ tekûnû yudrikkumul mevt. Ee, yüksekçe yerlerde velem kuntum fî burucin muşeyyede. Yani buruç, burçlarda, sağlam burçlarda olsanız da evet. Onların bir iyilik dokunsa, onlara bir iyilik dokunsa bu Allah'tandır derler. Onlara da kötülük dokunsa bu sendendir derler. De ki tümü Allah'tandır. Bu ayetin doğru anlaşılmasının nasıl olduğu Hasan el Basri'nin şerhiyle, efendim açıklamasıyla Kader Risalesi'nde. Bu ayet istismar, o zaman da istismar edilmiş. Efendim Hasan el Basri harika bir biçimde açıklamış. Müşrikler ne diyorlarmış biliyor musunuz? Efendim, yani iyilik geldiğinde bu Allah'tandır diyorlarmış, kötülük geldiğinde başlarına Muhammed yüzünden geldi diyorlar. İşte bu onlara bir cevap. Anlatabiliyor muyum? Yoksa bu harika bir biçimde cevaplanmış Kader Risalesi'nde okuyabilirsiniz. Yoksa burada şerrin Allah'a isnadı yok zaten. Burada da isnat edilmiyor şer Allah'a. Evet.
Sana iyilikten her ne gelirse Allah'tandır, kötülükten sana ne gelirse o da kendindendir. Evet, zaten siz yetmiş dokuzuncu ayeti getirmişsiniz. Burada açık. Allah'ın kelamında çelişki olmayacağına göre, evet, eğer o Allah'tan başkasından gelseydi onda çelişki bulurdunuz diyor, değil mi? Çelişki olmayacağına göre doğru anlamak. Bu ışı, bu ayet ışığında, yetmiş dokuzuncu ayet ışığında diğerini anlamak ve sebebi nüzulü de iyi bilmek lazım. Eyvallah. Evet. yetmiş sekizinci ayette kötülük kelimesi seyyiye olarak kullanmış. Eyvallah. Seyyiye ile şer birbirine müsavi olur mu? Olmaz. Şer ayrı, seyyiye ayrı. Evet. Seyyiye insanın işleyeceği bir şey. Yani günah aynı zamanda. Anlatabiliyor muyum? Yani kötü, kötü şey, kötülük. Şer daha farklı bir şey. Yani şer yapanın cevherine nispet edilir. Seyyiye yapanın arazına nispet edilir. Anlatabiliyor muyum? Şer cevherinden kaynaklanan kötülük, e, seyyiye amelinden kaynaklanan kötülüktür. Evet. Kabıt esması suyun buzdolabında donmasında tecelli eder mi? Kabıt diye bir esması yok Allah'ın. Efendim? Nasıl kabıt? Yok yok, kabıt diyor, kabıt. Basıt ve kabıt diye doksan dokuz isim içerisinde var. Fakat bu doksan dokuz ismin tahlilini yaptım Esma-i Hüsna'da. Bu doksan dokuz ismin işin uzmanı olarak olan ulemamızın ittifakınca bu isimlerin hepsi müdreçtir. Yani hadisin aslına sonradan eklenmiş bir ibaredir ve aslısızdır. Anlatabiliyor muyum? yirmi altı tane isim bunun içinde Kur'an'da yok. Kur'an'da olan yirmi altı isim ise burada yok. İbn-i Mace listesine bakın, Rab ismi yok ya. Kur'an'da dokuz yüz yetmiş küsür kez gelen Rab ismi İbn-i Mace'nin listesinde yok. Nasıl bir liste dizdiniz siz? Rab ismini unutan bir kafa nasıl bir kafadır yani? Allah Allah. Eyvallah. Günümüz insanının yaşayışına baktığımızda tam bir keşmekeşlik. Evet, ben kelimeyi kullandığım için hakkınızı helal edin. Kimin eli kimin cebinde böyle bir ortamda müminin diyen bir kişi günümüz evetteki yozlaşmaya karşı duruşu nasıl oluyor kardeş? Kadın erkek ilişki, elhamdülillah Müslümanca bir hayatı yaşayan insanların bu o söylediğiniz akla ziyan, gerçekten dinlemeye dahi tahammülümüzün olmadığı o ekstrem hikayeler Müslümanca hayat yaşayan insanlar uzak.
Onu söyleyeyim. Şükürler olsun. Yeter ki siz hayatınızı İslam'a göre kurun. İslam'a göre kurulmuş bir hayat, bencilce yaşanmış iki kişilik bir hayat değildir. Onu söyleyeyim. İslam'a göre kurulmuş bir hayat, ortamınızı da Müslümanlaştırmaktır. Hatta işinizi de Müslümanlaştırmaktır. Eşinizi, dostlarınızı, mahallenizi, yolunuzu anlatabiliyor muyum? Bu böyle bir ortamın içine girdikten sonra Allah'ın izniyle o ekstrem ve gerçekten kokuşmuş cinsellik efendim istismarına dayalı korkunç ve kokuşmuş ilişkiler Müslümanlardan fersah fersah Allah'ın izniyle uzak. Ha, ekstrem olaylar yaşanmaz mı? Yaşanır. Ama o ekstrem olaylar sadece bugün değil, o gün de yaşanıyordu. İnsanın olduğu yerde zaaflardan kaynaklanan şeyler olur. Sıfır hata insan için yoktur. Yani kılçıksız balık olmadığı gibi hatasız bir toplum veya insan teki de olmaz. Ama şunu söyleyeyim, genel olarak Müslümanların dışındaki şeylerden problemleri Müslümanların problemiymiş gibi getirip burada konuşmayı da doğru bulmuyorum. Yani camide AIDS hutbesi okumaya benziyor bu. Ya gidin işinize Allah aşkına ya. Allah Allah. AIDS hutbesi okuyacak bir yer bulamadınız mı? AIDS hutbesini okuyacaksanız imamları meyhanelere gönderin. Anlatabiliyor muyum? Orada okusunlar. E, Beyoğlu'na gönderin. Bebeğe gönderin. Yani caminin içinde AIDS hakaret eder gibi bir şey. Anlatabiliyor muyum? Efendim. Onun için yani bu gibi meselelerde özellikle kadın erkek ilişkilerindeki mesafeye dikkat. Rabbimiz boşuna koymamış. Ateşle pamuğun şakası olmaz, çıkacak yangından evde kurtulmaz. Ateşle pamuğun şakası olmaz. Hiç. Yani benim kalbim temiz, ben şöyleyim, ben böyle. Geç onları. Onları geç. Lütfen. Efendim. Birbirine nikahı düşen bir erkekle bir kadının baş başa kapalı bir mekanda kalmaları yasaktır. Anlatabiliyor muyum? Yasaktır. Hem de Kur'an'ın yasağı. La takrabu zina. La teznev değil. Anlatabiliyor muyum? Yani zina etmeyin değil. Yaklaşmayın. Yaklaşmak ne oluyor? Yani o şüpheli alana girmemek. Bu çok önemli. Bu anlamda halvet yasaktır. Birbirine nikahı düşen bir erkekle bir kadının kapalı bir mekanda baş başa kalması. Bu ayrıntı veriyorum ki öbür türlüsü de yasak olmayanı yasaklaştırmayalım yani. Hayatı cehenneme çevirmeyelim öbür taraftan. Yani nihayetinde hayat müşterek yaşanan bir alan. Kamu müşterek yaşanan bir alan. Yani burada iki uç görüyorum. İfrat ve tefrit. İfrat nedir? Ha, ifratı da görüyoruz. İfratın ne olduğunu da görüyoruz. Mahremiyet ilişkilerinde. Efendim, Can dostu gelir kapıya, kapıyı vurur. Kocasının can dostudur. Efendim kapıyı vurur. Kapıyı açmaz. Efendim ya yiyecek ya. Açsa yiye. Hemen hav, hav, hav. Efendim Allah'tan kork ya. Bunun dinle imanla ne alakası var Allah aşkına? Şimdi ilginç olan ne biliyor musun? yirmi yıllık kocasının e, can ciğer mümin kardeşine bu böyle yapan yarım saat sonra elinde çantayla pazara çıkacaktır. Tek başına taksiye binerek. Oh, al sana alem. Efendim. Nasıl oldu şimdi? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Ve yarım kilo efendim erik için de cengir cengir pazarlık yapacak. Evet. Onun selamını almıyordun. Yani bir tarafta böyle bir e, tabir caizse iki yüzlülük. İki yüzlü. Yani çifte bir dindarlık. Çifte standardı olan bir dindarlık. Efendim. Yok aslında. Sürdürülemez çünkü. Ne ki sürdürülemez o din değildir. Bu din insana sürdürülebilir bir dindarlığı verir. Öbür tarafta da işte tam da kimin eli kimin cebinde olmayan, belli olmayan kadın erkek ilişkilerinde hiçbir sınır yok. Yani e ben onu seviyorum. Mümin, müminin velisi değil mi? Mümin erkeklerle mümin kadınlar birbirinin velisi değil mi? E velisi de yani, yani efendim. Mesafe iyidir. Mesafe evladır. Mesafeler olmalı. Bırakınız o mesafeyi, evladınızla bile aranızda bir mesafe olsun ki saygı olsun. Öyle değil mi? Eşler arasında bile bir mesafe olmalı ki saygı olmalı. Yani Ahmet Bey dediğiniz zaman bey bir mesafedir. Bey bir mesafedir. Efendim. Ahmet dediğiniz zaman mesafeyi kaldırırsınız. Efendim. Ahmetciğim dediğiniz zaman çok daha yaklaşmış olursunuz. Oğlan, oğlum, Ahmet dediğiniz zaman ama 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 burada şey olursun, biraz kalın olursunuz yani. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla mesafe iyidir. Fakat bu mesafeyi ayarlamak lazım. Bazen daraltmak, bazen genişletmek ama kadın erkek ilişkilerinde mesafe harikadır. O nedenle o Rabbimizin e, yasak sınırını çiğnememek lazım. O sınırı çiğneyenlerin iflah olmadıklarını gördüm. O önemli. Bir de Allah'ın koymadığı yasaklar koymamak lazım. O da önemli. Kadın ve erkek ilişkilerinde karşılıklıdır bakınız. Mümin erkeklere söyle bakışlarının bir kısmından vazgeçsinler. Mümin kadınlara da söyle bakışlarının bir kısmından vazgeçsinler. Öyle değil mi? Kullil mu'minine.
Yaguddûne min ebsârihim. Kul lil mu'minâti yagdudne min ebsârihinne. Arka arkaya geliyor. İkisine de hitap ediyor. Tekine değil. Şimdi ya kadının yüzünü örttük, erkeğin gözünü örtemedik. Peki emir erkeğe ama emir erkeğe anlatabiliyor muyum? Emir erkeğe de fitne niye kadın oluyor? Biz bunu anlayamadık. Evet. Fitne kadının yüzünde değil, erkeğin gözünde demiştim. Evet, erkeğin gözünde. Sen gözünü, gönlünü, akleden kalbini eğer sakınmıyorsan, o onun yüzündeki peçete yetmez. Yetmez. Dolayısıyla bu anlamda nedir? Bu anlamda zaten Kur'an'ın bu konuda belli çerçeveler geliştirmesi, kadın erkek ilişkilerini sıhhatli bir zemine oturtmasıdır. İlişkiyi kesmek değildir ki. İlişkiyi kestikten sonra zaten bakışı terbiye etmenin bir alemi yok ki. Bakacağın yerde kadın yok çünkü. Kadınsızlaştırırsın ortamı, ondan sonra bu ayetler de kadük kalır zaten, hükümsüz kalır. Çünkü baktığın yerde kadın varsa bu ayetler bakışını terbiye eder. Öyle değil mi? Eyvallah. Kadın yoksa duvara bakarken bu ayetle nasıl amel edeceksin? Eyvallah. Dolayısıyla kadın erkek ilişkilerinde esas olan Rabbimizin koyduğu sınırlardır. O sınırlara riayete azami hassasiyet göstermek lazım aziz dostlarım. Evet. Kur'an-ı Kerim'de namazın kılınış şekilleriyle ilgili ayetler var mı? Ses tonumuza kadar yaşam rehberi olan bir kitapta bazı ibadetlere dair detayların olmadığını söylüyor. Bu noktada güvenmemizin kaynak nedir? Namazın şeklini biz peygamberimizden gelen tevatürle öğreniriz. Hadislerle değil. Binler üzerinden binlerle nakledilen ve her nesil üzerinden nakledilen hadisin konusu olmayan tevatürle. Hadis ilminin, cerh tadil ilminin konusu olmayan tevatürle. Anlatabiliyor muyum? Onun için biz namazı peygamberimizin kıldığı gibi kılarız. Namaz, mezhepler arasındaki namazın kılınışı, işte el bağlama, şu bu farklı. Bunların hepsinin Resulullah'ın hayatında yeri vardır. Dolayısıyla Ömer elini bağlardı.
Efendim, affedersiniz, elini salardı. Abdullah İbni Mesud elini bağlardı. Hazreti Ömer elini yan tarafa salardı, bağlamazdı. Abdullah İbni Mesud bağlardı. Peygamberimizden sonra. İkisi arkadaşlardı, canciğer. Unutmayın, Abdullah İbni Mesud Hazreti Ömer'in Kufe valisidir. Efendim. Ve Hazreti Abdullah İbni Mesud Medine'ye gelirken Hazreti Ömer şehrin dışında karşılarmış onu. İlmin denizi geliyor diye. Efendim, birbirlerine öyle hürmet ederlerdi. Ama birbirlerinin arkasında namaz kılarken de biri elini yana salardı, bir de elini bağlardı. Abdullah İbni Mesud rükuda ellerini yere salardı. Hazreti Ömer de dizlerine koyardı. Anlatabiliyor muyum? Ama hiç birbirine sen niye öyle yapıyorsun demediler. Çünkü Resulullah da ikisini de gördüler. Bilmem anlatabildim mi? Onun için eyvallah. Yeter bu kadar. Allah'a emanet olun. Peki.